Ooh, wrinkle like a razor ripstick, and I risk it instant. She sucking my dick with her lipstick. Ooh, check up on a bitch like a dipstick. Ooh, yeah, she fuck with me like a misfit. Wrinkle like a razor ripstick.
Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dolarda haftayı on üç kırk seviyesinde kapattık. E, hafta boyunca on üç altmış ile on üç kırk arasında gitti geldi. E, görüntü e, maalesef umut verici değil. Ben tekrar yukarı bir atak bekliyorum. E, keşke beklemiyor olsaydım, öyle söyleyeyim. Çünkü doların yukarı gidişi her şeyi yine her şeyin fiyatını yukarıya itecek. E, Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Sabit bıraktı. Zaten sabit bırakması bekleniyordu. E, ancak yani burada yapması gereken şey sabit bırakmak değil. yüzde on beş faizleri yükseltmek. Yani yüzde otuza çekmesi minimum gerekiyor. Bence yüzde otuz beşe çekmesi gerekiyor. Ee, bu konuyla ilgili bu hafta yabancı kurumlardan da raporlar geldi. Ee, onların da ortak söylediği şey şu. Türkiye'nin uygulamakta olduğu eksi reel faiz politikası. Şu an enflasyon yüzde otuzun üzerinde, e, Merkez Bankası faizi yüzde on dörtte. Dolayısıyla bizim yüzde on altı, yüzde on yedi kadar eksi bir reel faizimiz var. Yani enflasyondan yüzde on beş daha aşağıda bir faiz veriyoruz. Bu politikanın sürdürülebilir olmadığını ve bir noktada bundan vazgeçmek zorunda kalacağını, bu vazgeçiş yaşanana kadar da maalesef ki dolar T L'deki değer kaybının devam edeceğine dair yorumları var. Ee, ya mer-, yabancı kuruluşların ne dediğinden ziyade, e, aslında söylediklerinin temel gerekçesine bakmak lazım. E, temel gerekçeye baktığımızda ben de açıkçası farklı düşünmüyorum. E, dolar tarafında olumlu konuşacak bir şey yok. Hükümetin açıkladığı, şu ana kadar açıkladığı önlemler doların tekrar yukarıya hızlı bir seyir izlemesini, e, yavaşlattı. Çünkü işte bankadan dolar almaya çalıştığınızda görüyorsunuzdur. E, işte alış satış makası arasında kırk kuruş elli kuruş kadar farklar var. Yani on üç yirmiden banka sizden alıyor doları, on üç seksene size satıyor gibi rakamlar görünüyor. E, dolayısıyla insanların bankadan dolar alış satışını engellemeye çalışıyorlar. Benzer şekilde döviz büroları da açtı makasları. E, Forex gibi şeylerde de spreadler açıldı. beş kuruş altı kuruş kadar. Sadece Viop kaldı insanların elinde dolarla işlem yapabilecek. Bir de kripto paralardan Tether var. Şimdi Tether'da da normal, e, olması gereken dolar fiyatından kopmuş durumda. Bu bir balon. E, talep nedeniyle oluşan bir durum ve bu nedenle e, yine insanların canı yanacak bundan, onu söyleyeyim. E, ben o yüzden Tether tarafında işlem yapmayı tavsiye etmiyorum. Tabii trade edenler vardır. Gün içi al sat yapanlar vardır. Ne yaptığını biliyorlarsa onlara karışmaya gerek yok ama e, yatırım için kripto tarafından e, dolar, stabil dolar almaya çalışanlar varsa e, ben burada bir risk görüyorum, onu söyleyeyim. E, onun dışında e, işte enflasyon tam gaz gidiyor. Zamları zaten görüyorsunuz. Bence enflasyon düşmeyecek.
E, şeyde niye bunu söylüyorum? Şundan dolayı, Cumhurbaşkanlık Finans Ofisi midir nedir, öyle bir yer varmış. Oradan bir tane eleman çıkıp konuşmuştu. İşte başında bir profesör unvanı falan da var ama artık önüne gelene profesörlük dağıtıyorlar anladığım kadarıyla. E, çünkü normalde kahvedeki e, dayıdan farkı yok o konuşan arkadaşın. Bir de maaş alıyor yani bizim paralarımızdan, vergilerimizden. Neyse. E, çıkıp konuşuyor. Diyor ki ya işte Ocak ayında enflasyon eksi gelecek lan. Nasıl eksi gelecek? Sen hayvan gibi zam yaptın elektriğe, doğalgaza geçen ay. Hayvan gibi zam yaptın. Nasıl eksi gelecek bu e, enflasyon? Onu merak ediyorum yani. Enflasyon yine Ocak ayında yüzde beşin üzerinde, belki yüzde ona yakın açıklanacaktır. Bizim resmi enflasyonumuz da böylece yüzde kırka vuracak diye tahmin ediyorum. Bunlar dışında arkadaşlar e, borsa tarafında hareketli bir hafta oldu. E, o tarafta artık biliyorsunuz paylaşımları biraz azalttım Twitter'da, YouTube'da. E, borsa ile ilgili yorumlarımı haftalık bülten grubunda yazıyorum. Güzel bir haftaydı. Satış gelmeden önce nakite geçtik. E, ondan sonra da satıştan sonraki günde tekrar e, ufak ufak hisseleri almaya başladık. E, önümüzdeki süreçte ben borsada bu şekilde çalkantılı olmaya devam edeceğini düşünüyorum. E, Ukrayna-Rusya krizi var biliyorsunuz. Rusya'nın e, Ukrayna'ya e, savaş açması bekleniyor. E, piyasaya da bununla ilgili ya işte savaş olmayacak falan gibi yorumlar geldi ama bayağı ciddi bir yığınak var sınırda. E, ben bu işin bir noktada çatışmaya düşünece- dönüşeceğini düşünüyorum. Böyle bir durum olduğunda da daha önce bizim İran, işte Suriye operasyonlarında falan da olduğu gibi borsanın ilk reaksiyonu olumsuz olacağını, belki bir iki gün olumsuz gideceğini, daha sonra da toparlayacağını düşünüyorum. E, böyle bir satış gelirse ben alım fırsatı olarak değerlendireceğim. Onu da tabii grubumdan yazarım e, yaparken. E, bunun dışında e, Bitcoin tarafında bir otuz binli rakamlara doğru bir geri çekilme var. Onda da grafikten göstereyim size. Şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. E, otuz dört binlere doğru bir satış geldi. Şimdi işte bu satışın toparlanması geliyor. Ben otuz beş bin altında e, Bitcoin'de otuz beş otuz bin arasında e, alış yönlü işlem yapacağım. E, yapmaya niyetim var. Şu satışın bitmesini bekliyorum. Belki e, benim beklediğim, belirlediğim bazı kalıplar var. O davranış kalıplarına uymasını bekliyorum yani. Onu da e, Forex grubunda e, işlem yaptığım zaman Forex ve kripto grubunda paylaşacağım. E, ama siz de kendiniz de takip etmek isterseniz bu tarafta bir e, şey görüyorum. E, kendim için fırsat görüyorum yani, öyle söyleyeyim. E, bunun dışında arkadaşlar e, piyasalar çok hareketli. Özellikle F E D nedeniyle e, yurt dışı borsalarda da baskılar var. Nasdaq tarafında falan. E, bunların tabii yansımaları olacaktır. Bizde çok fazla yabancı yatırımcı kalmadığı için e, biraz o taraftan bağımsız hareket ediyoruz biz.
Kendi dinamiklerimiz var yani. Ancak nihayetinde ne olursa olsun global e, dolar arzında bir azalma ve yavaşlama olacağı kesin. Bunun da piyasaları olumsuz etkileyeceğini düşünüyorum. Zaten ediyor yani, şu anda etmeye başladı. Bayağı da etti yani. E, Nasdaq on altı binlerden düştü on dört binlere. yüzde ona yakın düşüş var yani. Dolayısıyla ya bu olumsuz dalganın ben bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. E, tabii burada tepki yükselişleri falan olur. Onlarda da e, satış fırsatı yaratır. Belli bir noktada da alım için bir fırsat yaratacağını düşünüyorum. O alım için fırsat yarattığında da yine Forex Kripto grubunda bu konuyla ilgili paylaşımımı yapacağım. Ee, burada büyük bir fırsat bekliyorum, onu söyleyeyim. Yani e, oluşan fırsata doğru yerden girersem e, bayağı ciddi bir Forex tarafında getiri beklentim var. Bakalım kısmet olur olmaz. E, ben olması için elimden geleni yapacağım. E, bunun dışında e, bu hafta bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bayağıdır yapmıyorduk. Konuşacak konular birikti. E, canlı yayın herkese açık olur ama sadece e, kanala katıl butonuyla üye olanların sorularını alırım. E, geri kalan insanlar izleyebilir. E, onun dışında da e, bu canlı yayın ne zaman olacağına dair şu anda bir şey belirlemedim. Gün belirlemedim ama e, öncesinde e, yazarım şeyden, Twitter'dan ve YouTube'dan yayınlarım yani. Ne zaman olacağına dair fikrimi. E, siz de kendinizi ona göre ayarlarsınız. E, kısaca durum bu arkadaşlar. Piyasalarla ilgili anlatacağım şeyler bunlar. E, toparlamak gerekirse dolarla ilgili yukarı yönlü beklentim devam ediyor. E, on ikilere doğru falan böyle işte tanzim satışlar, herhangi bir müdahaleler falan bir şeyler olursa da oralardan ilave alım yaparım yani. E, borsa tarafında zigzag hareketler beklemeye devam ediyorum. Yani yukarı aşağı yukarı aşağı testere şeklinde e, hareketler beklemeye devam ediyorum. E, yurt dışı piyasalar için olumlu değilim. Bitcoin düşüşünün bittiği noktada girmeye çalışacağım. Nasdaq tarafında da önce düşüş sonra yükseliş bekliyorum. E, düşüşte short yönlü, yükselişte de long yönlü işlem yapacağım. Durumumuz bu. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz. Selamlar.